Tekrar geri döneceğiz ama bir memlekete gelelim. Türkiye'de de önemli bir saldırı savuşturuldu. Hemen kameralarımızı bir Gaziantep'e çevirelim. Gaziantep'ten geldi bu haber. Gaziantep'te park halindeki bir aracın altına bırakılan zaman ayarlı bomba imha edildi. Şu anda görüntüler de ekranlarınıza yansımakta. Vatandaşlar dikkat çekti, vatandaşların dikkatini çekti ve bu bombanın bırakıldığı yerde Karşıyaka Polis Merkez Amirliği'nin tam karşısıydı. Olay yerinden hızla uzaklaşan bir kişiyi gören vatandaşlar şüphelinin eşkalini ve bindiği aracın plakasını da polise bildirdiler. Olay yerine gelen bomba imha ekipleri çantada 3 parça halinde yaklaşık 1 kilo 200 gram ve her parçası zaman ayarlı düzeneye sahip patlayıcı madde olduğunu tespit etti. Sonrasında bu patlayıcı madde imha edildi, etkisiz hale getirildi ve şimdi polis Gaziantep'te bu bombayı bırakan kişinin peşinde. Evet, yani ne Azerbaycan burada bir huzurun olmasını istiyorlar, ne Türkiye topraklarında Türkiye'nin kafasını böyle kaldırmasını istiyorlar, ne Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin haklılığı var, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin haklılığı var. Bunu görmek istiyorlar. Böyle kaotik bir coğrafya yaratmaya çalışıyorlar.